Gene başka bir rivayet şöyle ifade ediliyor. Bu da çok hoşuma gidiyor doğrusu. İzâ ahabbe ahadukum en yükellime rabbehu felyekra'il Kur'an. Sizden biriniz Rabbi ile konuşmak isterse Kur'an'ı kıraat etsin. Allah'la konuşmak ister misiniz? Kur'an'ı kıraat edin. Yalnız kıraat edeceksin, tilavet değil. Tilavet, kıraat farklı kavramlar. Tilavet bir biyolojik, nesnel bir okuma biçimidir daha çok. Oysa kıraat mana ile buluşulan akıl, zihin, irade, beyinle, meşguliyetle bir entelektüel okuma biçimidir. Siz Allah'ın ne demek istediğini Kitabullah'tan öğrenmeye gayret ederseniz bunun adına kıraat derler. İşte o zaman şeytan gelir üşüşür başınıza, sizi bu meşguliyetten uzaklaştırmak ister, bütün çabasını kıraati engellemeye teksif eder. Çünkü şeytan iyi bilir ki Kur'an'ı kıraat edenler onun başına beladır. Öyleyse Kur'an'ı kıraat ederseniz Rabbimizin kelamıyla ve maksadıyla buluşuyorsunuz demektir. Hatta onunla konuşuyorsunuz. Yani siz onunla elbet konuşmuyorsunuz ama o size konuşuyor demektir. Onun sözünü duyuyorsunuz demektir. Ayetler size de iniyor demektir.